Ticaret Bakanlığı, Türkiye'nin 81 ilinden ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden üretici kooperatiflerin Erzurum'da bir araya geleceğini duyurdu. 6. Türkiye Kooperatifler Fuarı 28-31 Ağustos 2025 tarihleri arasında Recep Tayyip Erdoğan Fuar Merkezi'nde düzenlenecek. Birleşmiş Milletler tarafından 2025 yılı Uluslararası Kooperatifler Yılı ilan edilmişti. Kooperatifler daha iyi bir dünya kurar temasıyla düzenlenecek fuar, imece ve ahilik kültürünün geleceğe taşınmasını hedefliyor. Fuarda 200'e aşkın stand açılacak. Ticaret, Aile, Tarım ve Çevre Bakanlıklarının yanı sıra kadın kooperatifleri, tarım satış birlikleri, zanaatkarlar, sıfır atık temalı alanlar ve kaybolmaya yüz tutmuş mesleklerin temsilcileri de yer alacak. Fuar kapsamında kooperatifçilik temalı sergiler, paneller ve söyleşiler yapılacak. Doktor Emin Albayrak'ın hazırladığı Kooperatifçiliğin Alfabesi sergisiyle Zafer Bizimdir Filistin afiş sergisi ziyaretçilerle buluşacak. Ayrıca başarı hikayeleri, atölyeler ve eğitim programları düzenlenecek.